Herbalife Nutrition Evde Fit Kal antrenman serisinin 6. gününden herkese merhaba. Bugün omuz ve kol kaslarımızı çalıştıracağımız bir seri hazırladım sizin için. Oturduğumuz yerde yapacağız. Evinizde bulunan küçük ağırlıkları kullanabilirsiniz ya da ağırlığınızı kendi seviyenize göre artırabilirsiniz. Suyunuz yanınızda hazır olsun sıvı kaybını önlemek için. Bu antrenmandan önce daha önce paylaştığımız ısınma serisiyle de vücudunuzu ısıtmayı unutmayın. Herhangi bir fiziksel rahatsızlığı olanlar bu egzersizleri yapmadan önce doktorunuza danışmayı unutmayın. Ağırlıklarınızı hazırlayın. Hadi başlıyoruz. Önce oturduğumuz yerde bir ısınarak başlayalım. Şöyle dik bir şekilde oturdum sandalyemde. Derin bir nefes alıyorum. Kollarımı önden arkaya doğru şöyle kocaman dairelerle, derin derin nefeslerle çevirerek bir başlayacağım. Daha sonra hareketi ters yönde de uygulamayı unutmayın. Güzel. İlk hareket için ağırlıklarımı elime aldım. Omuzlarımı şöyle geriye doğru bir yuvarladım. Dik bir şekilde oturuyorum. Nefes alıyorum. Verirken kollarımı omuz hizasına kadar kaldırıyorum. Daha yukarıya kadar değil. Sonra tekrar nefes alırken aşağıya. Nefes ver. Alırken kolları indir. Biraz omzumuzun yanlarını çalıştırıyoruz burada. İkinci hareket için bu sefer avuç içlerimi arkaya doğru çevirdim. Yine omuzlarımı geriye doğru yuvarladım. Nefes verirken kollarımı omuz hizasına kadar kaldıracağım. Nefes alırken indiriyorum. Burada nefes ver. Alırken indir. Karnımı iyice sıkıp gövdemi dik ve uzun tutmaya devam ediyorum. Burada yuvarlak bir sırtla sırtınızı kaldırmaya çalışmayın. Önce düzgün bir duruş, sonra hareketi uygulayalım. Üçüncü harekette bu sefer ilk iki hareketi birleştireceğiz. Omuzlarımızı birazcık daha hissediyor olacağız. Yine kollarımı şöyle iki yana doğru yükselttim omuz hizasına kadar. Bu sefer öne doğru taşıyıp birleştiriyorum ama eller birbirine değmesin. Şu omuz hizasında açık kalsın. Tekrar yana açıp başladığım noktaya geri döneceğim. Kolları yükselt. Şöyle öne hizala. Tekrar yana aç ve indir. Burada kolları yandan öne doğru taşırken yukarı ya da aşağıya doğru kaldırmayın. O çizgiyi korumaya çalışın, hizayı. Dirseklerimiz de çok kilitli olmasın ağırlıkları taşırken. Hafif bükülü duruyor. Ve nefes alıp vermeye devam ediyoruz yine.
Dördüncü hareket için bu sefer ağırlıkları yine tekrar elimize aldık. Dirseklerimizi şöyle 90 derecelik açı yapacak şekilde büküyoruz. Derin bir nefes verirken kolları kulakların yanına doğru yükselt ve tekrar aşağıya doğru. Burada kolları yukarı kaldırırken boynu sıkıştırıp şöyle omuzlar yükseltmesin hareket süresince. Aşağıda kalsın, kulaklardan uzak. Derin bir nefes ve itiyorum. Dışarıya çok yana doğru açmayın kollarınızı. Yumruğumun üstü yukarıyı göstersin ağırlığı kaldırdığımda. Beşinci harekette bu sefer ön kol kaslarımı çalıştıracağım. Avuç içlerimi karşıya doğru çevirdim. Kollarımı gövdemin yanına sabitledim. Derin bir nefes alıyorum. Nefes verirken dirseklerimi 90 dereceden şöyle birazcık daha dar bir açı yapacak şekilde büküyorum. Tekrar açıyorum. Nefes aldım. Verirken çekiyorum. Burada dirseklerinizi kolu çekerken bulunduğu noktayı değiştirmemeye çalışın. Dirseklerimin bulunduğu yer sabit kalsın. Öncelikli olarak ona dikkat edin. Çok da fazla kendinize doğru çekmeyin. Burası gayet yeterli. Son harekette yine oturduğum yerde devam edeceğim. Hafifçe gövdemi şöyle öne doğru bir yaslıyorum. Ama sırtım yuvarlak değil. Sırtım hala dik. Belim doğal konumunda kalsın. Kollarımı da birazcık şöyle geriye doğru çekerek yükseltiyorum. Karşıya bakmaya çalışmıyorum. Çenem göğsüme yakın. Derin bir nefes aldım. Dirsekleri büktüm. Yine 90 derecelik bir açı yapacak şekilde. Nefes verirken de tekrar açarak düzleştirdim. Nefes aldım. Verirken açıyorum. Yine ne yapıyorum? Dirseğimin bulunduğu noktayı değiştirmemeye çalışıyorum. Hareketi şu şekilde kollarımızı sallayarak değil, dirsekleri sabitledik. Her açışta arka kol kaslarımı hissedeceğim şekilde sürdürüyorum.